Kardeşimle oynuyorum. Kardeşimin adı Oğuzhan. Bugün şey oynayamıyorum. Çünkü Mirza'yla oynayamıyorum. Çünkü Mirza başka bir evde oturuyor. Biraz uzak tabii ki. İşte inşallah Mirza gelir bizim evimize.
Şimdi mecbur beklememiz gerek.
Oynarız inşallah.
Biz çıktık sonuçta.
Ne diyebilirim? Hayırlısı. Şimdi kardeşimle oynuyorum. Kardeşim çok ısrar etti. Ben de oynamak istiyorum, ben de oynamak istiyorum diye. Şimdi onunla oynuyorum.
Ama ben çıktım söyleyeyim. Arkadaşımız ve kötü kaldı. Ve arkadaşımız indi.
3'e 3 yapıyorduk. O da Remis ya böyle şey çok iyi oynayabiliyor diye şey göstermek istedi videoda.
Ve
Hatta kardeşimin tipini gösteriyor. Evet, beni zaten biliyorsunuz.
Orcun. Yudum. Niye ben yapayım?
Ha? Hayır, yukarı bas. Şu an ben
Benim alayım. Adamını mı değiştireceğim? Will Finisher.
Adam.
Yapacaksın değil mi? Kız alalım mı?
Şimdi size bir sorum var. Siz ne isterseniz hepsini videonun altına yazın. Çok sevinirim. Ya abone olmayı unutmayın. Şimdi kapatmıyorum. Size bir sorum var. Erkeklerle mi savaşalım ya da kızlarla mı? Onu videonun altına yazınız. O zaman çok sevinirim. Şimdi biz PlayStation 3'te oynuyoruz.
Bence de.
Benim kameram yok diye telefonumla şey yapıyorum. Video çekiyorum. İyi görükmüyorsa çok özür dilerim sizin için.
Ama şimdi düzelmiştir kesin.
Şimdi ben Johnson'ı alıyorum.
Ben Rey Mysterio aynı adam.
O zaman arkadaşımız aynı adam. Şunu ben öldürüyorum ama şişkoyu. Yakından göremiyorsunuz çünkü yakından koyacak yer yok. O yüzden şimdi masanın tam ucundan şey yapıyorum.
Şimdi şu an olan o bir dansçı. Onu seçtim gitti. Burada yapıyor bir finisher da.
Şşş. Yeah. Watch. Bitch man.
Orcun bir şey yaptı, onu unutacak.
Orcun, bu kapı açma burada kalsın, tamam mı?
Tamam.
Ama ha, video çekiyorum. Video çekiyorum, YouTube'a koyuyorum ben.
Orcun bir şey olmaz.
Bir tane koydum zaten.
Bu zahmetin yüzde tikir.
Çok özür dilerim. Kedim geldi Tikir. Hep bizle yatıyor. O yüzden burada da kalsın diye dedi babam. O yüzden getirdi.
Acaba hangisi iyi olanı seçeyim? Şu aslında bir kötü.
Pas.
Ama seviyorum.
Hep cross'a bas ha.
Filmde çıkacak mı? Orada tikiri göster.
Ben kedimi gösteriye koyayım o zaman.
Merhaba, bu tikir.
Tikir ben. Tamam, şimdi koyabiliriz.
Şimdi başlayacağız. Ama cross'a basıyoruz. Bas gitsinler.
Görebiliyor musunuz mu? Şöyle bir düzelteyim ben.
İşte bu. Bu dediğim dansçı.
Bazen karasıyla geliyor.
Ama çok terbiyesiz.
O dansçıyı hiç sevmedim ha.
Bu bendim. Kızlar da alabiliyor söyleyeyim.
Olsan dur. Ha, işte bu bok gibi olan kişi. John Cena oldu mu biraz bekleyelim. Hadi beklemiyorum.
Adını biliyor. Ben onun adını biliyorum. Adı Goldust.
Goldust ha doğru. Warrior da var. Ama o şeyde.
Batista da var.
Batista var mı? Ha yok. Ha var.
Yanlış.
Aa Batista Allah. Ben John Cena'yım. Şimdi birisi beni alıyor götürüyor.